Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün on dokuz Mart Cumartesi Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dokuz koşu program var. Ben üçüncü koşudan itibaren yorumlara başlayacağım. Bunun bilgisini vereyim. Şu anda pist değişikliği gözükmüyor. Hava herhalde iyi büyük ihtimalle. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Hemen yarış programına geçelim arkadaşlar. Üçüncü koşumuz saatler yirmi bir sıfır bir gösterirken Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum yarışıyla start verecek. Aynı zamanda burası yedili plase üçlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. yedi safkanın yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlarıyla ilk startımızı verelim. bir nolu safkan dört bölü yedi, bir bölü iki bayağı yüksek bir orana sahip, sıfır nokta beş gibi. üç nolu safkan iki buçuk lira, iki nolu safkan dört buçuk lira, beş nolu safkan yirmi lira ve altı ve dört de yirmi sekiz lira, otuz üç lira sıralamasıyla gidiyor. Hemen programımıza geldik. yedili plase üçlü ganyanımızda ben de bir nolu Vivi Bian, bir komisyoner temsilcisi Irad Ortiz Junior'la start alacak olan safkanda bana göre yedili plase üçlü ganyan için yani ideal bir tek adayı, bir aksilik olmadığı takdirde kazanması bence en normal sonuç olur. Benim de banko olarak önereceğim isim olacak bir nolu Vivi Bian Irad Ortiz Junior ile. Günün ilk dördüncü koşusuna geldik. Altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Tabii ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı şartlı dört ve yukarı İngilizlerin bin yüz metrelik sentetik yarışında şu anda on safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlarına bir bakalım. Evet, oranlar açılmaya başladı. on nolu safkan iki buçuk lira, beş nolu safkan üç lira, sekiz nolu safkan dört lira, bir nolu safkan dört buçuk lira, dokuz nolu safkan yedi lira, dört nolu safkan on lira, iki nolu safkan on iki lira, üç, altı, yedi de yirmi beş liradan başlayan oranlara sahip. Hemen programımıza geçtik. Ee, benim buradaki sıralama şu şekilde olacak. Ee, bu altılı ganyan hikaye için sekiz nolu Jet In Out, bir Adios Charlie temsilcisi Junior Alvaro start alan safkan göstermiş olduğu güzel performansla benim bir tık da olsa ön planda tuttuğum isim. Daha sonra dokuz nolu Backwoods Bogey, bir Red Rocks temsilcisi Edwin Gonzalez'e start alan safkan şu an gördüğünüz gibi A G F konumunda olan bir isim. on nolu Balistico, bir United States temsilcisi Hector Isaac Berrios'a start alan safkanın yine koşmuş olduğu gruplara göre burada da etkili koşmasını beklenen isim. beş nolu Mirage de Silver, bir Mike Fox temsilcisi, bir Kanada menşeli bir safkan. Alisa Morrison'la start alacak olan safkan yine iyi performansıyla. Bir de bir nolu Living Vicariously, bir Candyman temsilcisi Emisel Jaramillo ile start alacak olan safkanda yine önlerde şansı gördüğüm bir diğer isim olacak. sekiz, dokuz, on, beş, bir benim öncelikli olarak şans verdiğim isim ama eğer burada bir iki safkan yazabilirseniz en azından şablonda değil ama burada söz olarak söyleyeyim. dört nolu Grand Malbec, Jose Morales'la bir de iki nolu Stanford'u da bu Zafoni temsilcisini de Manny Jimenez'le kuponlara ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ama öncelik sekiz, dokuz, on, beş, bir arkadaşlar.
Günün beşinci koşusuna bir açık yarış Any Limit Stakes, bir dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışı altı safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlarına bakalım. Evet, burada altı nolu safkan bir elli orana sahip. beş nolu safkan iki lira, dört nolu safkan üç buçuk lira, bir nolu safkan dört lira, iki nolu safkan on dört lira, üç nolu safkan da otuz üç liralık orana sahip. Programımıza geldik. Hemen bu altı at arasında koşacak olan bir yarışta ben altı nolu Stragage Bird, bir Noble Bird temsilcisi Edwin Gonzalez'e start alacak olan bir isim. Bir Makkasa gibi yine usta bir antrenörle. Ben bugün bank olarak tutuyorum safkanı. Ee, ilk yarışını maiden yarışı kazandı. Arkasından bir açık yarış birinciliği ve son yarışı yine bir açık yarışta üçüncülüğü performans olarak diğer rakiplerinden bayağı ön plana çıkıyor. E, bu safkanın bence de kazanması en normal sonuç olur. E, çünkü açık yarış kazanan bir isim. Arkasından son yarışında dediğim gibi açık yarışta bir üçüncülük. E, bence çok ideal. Bu yarışı kazanması bence en normal sonuç olur. O yüzden benim bugünkü bankom olacak Altınoğlu Safkan Edwin Gonzalez ile. Günün altıncı koşusunda bir satış koşusu şartlı dört ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metrelik sentetik yarışı. Burada dört ve altı nolu safkanların yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. beş safkan arasında kalan bu yarışın hemen oranlarına bakalım. Evet, beş koşunun yer almış olduğu bu oranlar. beş nolu safkan on bölü on bir bayağı direkt bir safkan çıkmış. Yani bir lira net diyebiliriz. yedi nolu safkan üç buçuk lira, iki nolu safkan üç buçuk lira, üç nolu safkan sekiz lira, bir nolu safkan da dokuz liralık orana sahip. Hemen programımıza geldik. Bende de beş nolu Piece of Ekati, bir Tale of Ekati temsilcisi Rat Orta Junior start alan safkan göstermiş olduğu performansa göre kazanması en normal sonuç olur. Bayağı üst gruplarda start almış bir isim. Bence böyle uygun bu grubu geçebilir. Ama tabii böyle beş safkanlı, üç safkanlı yerler oldu mu birbirini kontrol altına alıyorlar. Yani bir bakıma orada bir ters sonuç da çıkabiliyor arkadaşlar. Ama benim büyük ihtimalle kazanmasını beklediğim bir isim olacak beş nolu safkan. Ama rakip arıyorsanız da yedi nolu Morning Stride bu Junior Alvarado ile bir de iki nolu Bonissima. Bu Wicked Strong temsilcisi Javier Castellano'na en azından rakip arayanlar için önereceğim isim olur. Ama önce beş, daha sonra yedi ve iki bu koşu için. Günün yedinci koşusu şartlı dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin metrelik çim koşusunda sekiz on safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen oranlara bir bakalım. Evet, buradaki oranlar beş ton safkan iki lira, on nolu safkan üç lira, altı nolu safkan dört lira, bir nolu safkan beş lira, iki nolu safkan beş lira, dört nolu safkan on iki lira, dokuz nolu safkan on iki lira, yedi ve üç nolu safkanlarda yirmi beş liradan başlayan oranlara sahip.
Hemen programımıza geldik. Bu yedinci koşuda sıralama. Ben bir nolu Designated by Kitten, bu Kitten Joy temsilcisi Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Şu anda gördüğüm en e, çim orijini olarak bir isim. Yani çimde bayağı etkili bir orijin. E, göstermiş olduğu performansa da bana göre bayağı iyi durumda. Şu anda formunun zirvesine çıkmış durumda gözüküyor. Bence de birinciliği en güçlü adayı olarak çıkıyor. E, bir nolu Safkan. Daha sonra beş nolu Iglo, bir Mişavi temsilcisi Luis Saez'e start alan Safkan da yine göstermiş olduğu performansıyla şu anda A G F konumunda olan bir isim. iki nolu Aflet Diva bir bayan temsilcisi. Bayanlar genelde kumda ağırlıklı ama bu Safkan en azından burada da iyi etkili koşuyor. Ee, anne kanatlı da bir War Front'tan gelme. Yani çimde de kumda da etkili koşan bir orijin. Tyler Gaffalione ile start alacak olan bu Safkan da yine bugünün etkili isimlerinden. on nolu Happers Chargemi Malibu'nun temsilcisi. Malibu'nun da genelde kum ağırlıklı ama anne kanatlı More'den Ray'den gelme. More'den Ray'de de hem kumda hem çamurda hem çimde, yani her pistte uyum sağlayan taylara sahip. Yani kısrak babası olarak yani iyi bir ulaşım. Irad Ortiz Junior'da da Cristo Clemente gibi usta bir antrenöründe olan bu safkanda son yarışını kazanmış bir isim. Kesinlikle ihmal edilmemesi gerekir. Altı nolu Traves bir Kantros temsilcisi. Yine aynı şekilde Kantros güçlü bir yapıya sahip. Yani şöyle söyleyeyim size, Türkiye'deki Royal Abjar aynı özellikleri taşıyor. Ama anne kanatından da işte kısrak babası da bir Oriental'de de bir çimde ağırlıklı bir safkandı. Yani güzel bir eşleşim, yine güzel bir performans. Bence yine burada da etkili koşacak bir isim. dokuz nolu Saramia bir English Channel temsilcisi, anne de Arti Çiller temsilcisi. Hem anne hem baba hem kumda hem çimde çok etkili. Eksileti biraz daha çimde etkili ama genelde e, Amerika'da değil de İngiltere'de Arti Çiller daha çok e, yaygın. E, onlar taylarda genelde sentetikte, kumda, her pistte koşuyor ama genelde English Channel'da olsun, babada olsun, anne kanatlı olsun çime çok yatkın. E, Saramia da bugünün bence etkili isimlerden birisi olarak kuponlara yazabiliriz. Yani bir, beş, iki, on, altı, dokuz. Benim burada altı safkana yer veriyorum arkadaşlar. Günün sekizinci koşusuna gelelim. Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum yarışına. E, burada da sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlarına bakalım arkadaşlar. Evet, buradaki oranlar beş ton safkan bir yetmiş beş hatta bir elli beş gibi bir orana sahip. üç ton safkan üç lira, dört ton safkan dört lira, bir ton safkan beş lira, sekiz ton safkan sekiz lira, iki ton safkan on iki lira, altı ton safkan on iki lira ve yedi ton safkan da otuz üç liralık orana sahip. Hemen programımıza geldik. Günün sekizinci koşusunda ben önceliği beş nolu Bright Future'ye vereceğim. Bu Curling temsilcisi Irad Ortiz Junior'da start alacak olan bu safkan. Todd Pletcher'ın el bebek gül bebek baktığı bayağı şeyler beklenen bir isim. Oldukça da pahalı satın alınan bir tay arkadaşlar. Ee, ilk kez start alıyor. Benim ilk sırada şans verdiğim isim. Ve ön, rakip olarak da öncelikli olarak yine bir Todd Pletcher'ın diğer ha, e, Ekürüsü, hani ekürü değil de sahibi farklı. Arasından olan e, bu dört nolu Gasoline, Mükörli'nin yine bir diğer temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan safkan bana göre e, bu gizli ekürüsünün ilk ciddi rakibi. Aslında ekürü değil, sahipleri farklı da e, antrenör aynı ama e, aynı ağırda kalıyorlar. Onun da bilgisini vereyim. üç nolu Touch Coat, bir Hunter Code temsilcisi Junior Alvarado start alacak olan safkan'da William Mount'un antrenör etti ve bu, şu anda üç yarış koşup e, seksen handikap puan almış ve oldukça başarılı gözüken bir isim. Son olarak da bir nolu Machisto, bir Hunter Cat temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alan safkan'da son güzel ikinciyle yine şans verdiğim bir diğer isim. beş dört üç bir benim bu koşudaki sıralama olacak. Günün son koşusuna geldik. Yine bir açık yarış Six Round Stakes. Bir, yine açık yarış dört ve yukarı İngilizlerin bin metre çim koşusunda burada da on safkan arasında koşacak olan yarışın hemen oranlarına bakalım. Evet, son koşunun oranları bu şekilde. üç nolu safkan burada birkaç bahis şirketi e, bahisleri kapatmış ama bir lira on kuruş gibi orana sahip. beş nolu safkan dört buçuk lira, dokuz nolu safkan beş lira, iki nolu safkan yedi lira, on nolu safkan yedi lira, altı nolu safkan on bir lira, dört nolu safkan on lira veren var, on iki lira, on altı lira değişik oranlar. bir nolu safkan on bir lira, yedi ve sekizde kırk liralık orana sahip. Hemen son koşunun oranlarına geçtikten sonra programa geçelim. Son koşuda ben de üç nolu Arrest Me Red, bir Pioneer of the Night temsilcisi Irad Ortiz Junior start alacak olan safkan bu yıl koşmuş olduğu üç yarışın üçünde kazanan bir isim ve iyi gruplarda birincilik yapan bu isim bana göre yine bugün birinciliğin en güçlü adayı. Yurt dışında da şu anda e, bu safkan üzerine çok oyunlar e, var. Buna bilgisini vereyim. E, yani alternatif bir banko adayım bu safkan ama rakip ararsanız da önce beş nolu Chess Master, bir Overdriven temsilcisi Javier Castellano, bu safkan da son beş yarışın dördünü kazanmış bir isim. dokuz nolu Yes I Am Free, bir Uncooped True temsilcisi Emisel Jaramillo start alan safkan yine performansı iyilerden. E, bir de eğer çok sürpriz isteyenler de benim biraz daha geri planda tuttuğum iki nolu Cool Quest, bu Frosted temsilcisi. E, şu anda pek e, çimde sadece bir tabelası var. Onun dışında birinciliği yok ama kötü bir safkan değil. Bunu da bilgisini vereyim. Bu Frosted'lar genelde çimde koşar ama bu safkan biraz daha kuma etkin olmuş. E, Julian Laparex'ı da en azından sürpriz arayanlar için önereceğim isim olur. Ama önce üç. Ben de bayağı ön planda. beş dokuz, daha sonra iki diyebiliriz. Hemen şablonumuzu da gösterelim. Birinci koşu koşmuştur büyük ihtimalle iki altı yedi üç beş. İkinci koşu altı bir beş dört sekiz. Üçüncü koşu bir tek. Dördüncü koşu sekiz dokuz on beş bir. Beşinci koşu altı tek. Altıncı koşu yine beş alternatif bankadayım. Büyük ihtimalle de kazanmasını bekliyorum hatta. yedi iki rakip arayanlara yedinci koşuda bir beş iki on altı dokuz. Sekizinci koşu beş dört üç bir. Son koşuda üç yine kazanmasını beklediğim isim ama rakip beş dokuz daha sonra iki diye sizlere önerebilirim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.